Benim mi peşime düştü? Hep kapatırsan olacak dışarısı. Peki Fatma, bunun şeyi nerede?
Harbi mi lan? Dur dur. Ben dalga mı geçiyorum? Sen ben dalga mı geçiyorsun?
Bunu biz
Gel gel ayakkabını bağla.
Sen görmüştün de almamışsın. Görme, gördüm ama almadım.
Arkadaş, bu kadar duyarsız, bu kadar korkusuz, bu kadar vicdansız bir ustalık olabilir mi ya? Şu ızgarayı şuraya koyuyor adam. Gece gece şu yoldan gelen arabalar, ki bu hat yolu. Bakın yahu şurayı bir yirmi santim otuz santim daha yükseltmek çok mu zor iş? Burayı hangi vicdanla, hangi ustalıkla, hangi ahlakla? Çünkü usta dediğinde bir ustalık ahlakı olur.
Ne dedin yani, ben gideceğim sandım. Oğlum gideceksen git.
Şuradan gelen araba Virajı biraz keskin almak zorunda. Bir müddet sonra öyle yapacak. Çünkü gece vakti gelince şu yurttaş gibi olacak. Umarım birileri bu saçmalığa ne oluyor yahu der. Yani yoldan elli santim aşağıda ızgara olur mu ya? Yoldan elli santim aşağıda ızgara var. Hangi akıl, ahlak, vicdan, vicdan bunu buyurmuşsa yani araba şuradaki moloz yığını olmasa aynen o kasise düşecek. Bakalım düşen olacak mı? Evet.